Evet. Şimdi oyunu hackleyeceğim arkadaşlar. Ah, evet, olmuyor. Şimdi biraz ı, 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 ı. Dur. Şimdi büyük olanı getirince buradan geçirmiş olacağım. Olacak lazım. Arkadaşlar, değil mi? Tamam. Evet. Lütfen video bitmesin. Evet, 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 evet. Bir tane daha yapayım. Evet, evet. Bir tane. Yani P S beşte oynamak biraz zormuş oğlum. İzin vermiyor oğlum. Evet. Ama, ama ben ama ben böyle yaparım ha. Evet. Ha. Neyse. Başka bir yere geçelim. Yok, burada da bir tane şey vardı arkadaşlar galiba. Evet, gidiyoruz şimdi. Oyunu glitch diyeceğim arkadaşlar. Ama eğer yapamazsam siz glitchlersiniz. Yani gördüğünüz gibi. Siz de deneme için P S beşinizde yaparsınız umarım. Neyse, video bitmesin. Şunu da, şunu da, şunu da. Çok kolay. Bu yüzden sahanın dışından çıkacağım arkadaşlar. Ha, uy, uy. Haha. Evet, dur, öyle. Bunu ödedi. Birden beni itti ya. Ama bu sefer yapacağım. İzleyin beni. Evet. Bak. Eğer bu çarpınca izin verilmiyor diyor. Yani çarpı diyor. Ama ben bunun gizemini çözeceğim. Şimdi ama aslında buradan geçiriliyor. Hem de bunun kolay bir tane mantığı var. Evet şimdi. Eh, eh, evet, evet. Ah be. Ama olacak da az kalsın daha. Değil mi? Evet, bir daha. Neyse. Ben biraz yapacağım. Ben biraz böyle. Birkaç dakika sonra yaparak gizemli yerde gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Uy, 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 uy. Uuu, neyse ben öyle, neyse ben öleceğim. Siz de siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.